Merhaba arkadaşlar, bir video ile daha karşınızdayız. Sizleri bugün Çıralı'ya götüreceğim arkadaşlar. Başlıyoruz. Başlamadan önce videomu beğenmenizi, kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. Şimdiden teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar, Çıralı'ya gidiyoruz. Çıralı, Olimpos Dağı'nın 2500 yıldır sönmeyen yanar taşı arkadaşlar. Arkadaşlar, Çıralı'ya gidebilmek için Antalya'dan geliyorsanız Kemer Kumluca istikametini takip etmelisiniz. Kemer'den sonra Ulupınar'ı geçtikten sonra tabelasını göreceksiniz zaten. Sol taraftan denize doğru ineceksiniz çünkü burası çok yüksek rakımlı bir yer. Sahile inmek zorundasınız arkadaşlar. Çıralı'ya çıkabilmek içinse Olimpos Dağı'nın aşağısında bekleyip yürüyüşle yukarı çıkmak zorundasınız arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi dar bir yoldan ilerliyoruz. Ama güzel bir yol arkadaşlar. Dikkatli inmenizi tavsiye ediyorum. Burayı mutlaka görmeye gelmenizi rica ediyorum. Çünkü çok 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 güzel bir yer. Ve size şöyle bir tavsiyede bulunabilirim. Akşam saatlerinde gelirsiniz. Gece özellikle Yanartaş'ta çok daha iyi zaman geçirebilirsiniz. <clears throat> Yanan ateşi daha iyi net görebilirsiniz. Daha iyi kareler, fotoğraflar, videolar yakalayabilirsiniz. Bu arada karnınız açsa yanınıza sucuk alıp o ateşte sucuk pişirebilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten çok güzel, çok iyi bir yer. Tavsiye ediyorum. Arkadaşlar, Olimpos Yunan mitolojisinde önemli yeri olan bir yer biliyorsunuz. Olimpos Milli Parkı'nın içerisinde yer alan Çıralı'da bir o kadar önemli. Zira 2500 yıldır sönmeyen ateş olarak biliniyor ve dağın başında. Gerçekten oraya çıkmak biraz yorucu olabilir, zorlu olabilir. Ailenizle geliyorsanız, çocuklarınız varsa, özellikle küçük çocuklarınız, bunlara dikkat etmenizi istiyorum arkadaşlar. Çünkü çok sarp ve dik bir merdivenle çıkıyorsunuz. Ama çıktığınız zaman çıktığınıza değiyor arkadaşlar.
Evet. Çıralı'da butik oteller var arkadaşlar. 2 yıldızlı, 3 yıldızlı, 4 yıldızlı butik oteller var. Bungalov evler var arkadaşlar. Çok güzel bungalov evler var. Doğayla iç içe, ormanlık alan içerisinde rahatça, huzurlu bir şekilde tatil yapabileceğiniz çok güzel bir yer arkadaşlar. Son zamanlarda bungalov evlerde tatil yapmayı tercih eden balayı çiftleri özellikle buralar tercih ediyor arkadaşlar. Yol boyunca da göreceksiniz. Çıralı'ya çıkacağız. Sağımızda solumuzda bungalov evler var. Küçük apart oteller var. Arkadaşlar doğada araç sürmeyi seviyorsanız gerçekten çok güzel bir yol var. Çok güzel manzaralar var. Biraz susup doğanın tadını çıkarmanızı isteyeceğim. Arkadaşlar ana caddeden saat Antalya yönünden geldiğinizde sola döndüğünüzde yaklaşık bir 10 kilometre sonra Çıralı'ya inebiliyorsunuz. Çok güzel. Pardon.
Arkadaşlar buralarda çok güzel alabalık çiftlikleri var. Yol kenarında özellikle küçük gözleme yapan teyzelerimiz var. Gözleme yerleri var. Mutlaka tatmanızı rica ediyorum. Doğaya bakar mısınız? Harika. Evet arkadaşlar. Sağda yine çok şirin küçük bir butik otelimiz var. Arkadaşlar otellerin isimlerini zikretmeyeceğim. Çünkü kimsenin reklamını yapmak istemiyorum arkadaşlar. Ama internete girip baktığınızda bu bölgedeki tüm butik otelleri, apart otelleri, bungalov evleri görebilirsiniz. Evet arkadaşlar, şu an Çıralı'ya doğru inmiş bulunmaktayız. Birazdan sağımızda solumuzda daha çok butik evleri göreceğiz. Ama biz Çıralı'ya, Yanartaş'a gidiyoruz arkadaşlar. Bunun için devam edeceğiz. Durmayacağız. Yanartaş'ta çekim yapacağım sizlere. Ama Yanartaş'a çıkarken de yolu görmenizi, etrafı görmenizi, bu doğayı görmenizi istedim. Arkadaşlar bu bölgeye karavanınızla gelip kamp yapabileceğiniz yerler de var. Zira bunun için ayrılmış kamp yerleri var ve çok fazla arkadaşlar. Bunu da atlamak istemiyorum. Evet arkadaşlar, Çıralı'nın merkezine doğru gidiyoruz Yanartaş tabelasını takip ederek. Evet arkadaşlar, Çıralı merkezdeyiz şu an. Pandemiden dolayı çok bir kalabalık yok arkadaşlar ama sessizliği, sakinliği seviyorsanız bu tarih sizin için en uygun arkadaşlar.
Yavaş yavaş ilerliyoruz. Görüyorsunuz sağımızda solumuzda butik oteller, apart oteller, bungalov evler, küçük restoranlar, alışveriş yerleri. Evet, sağımızda solumuzda otelleri görüyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten müthiş bir yer. Solumuzda bungalov evler, sağımızda görüyorsunuz arkadaşlar. Umarım net çekim yapabiliyorumdur arkadaşlar. Direksiyondayım ve olabildiğince telefonumu sabit tutmaya çalışıyorum. Çok kaliteli video çekemiyor olabilirim. Biliyorsunuz yeni yeni çekim yapmaya başladım. İlerleyen zamanlarda çok daha profesyonelce sizin için çekim yapacağımı umuyorum. Bunun için desteklerinizi esirgememenizi rica ediyorum. Kanalıma abone olmanızı, videolarımı beğenmenizi sizden önemli rica ediyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, daracık yollardan geçtikten sonra Yanartaş'a doğru devam ediyoruz. Çıralı merkezi geçtik şu an. Sağımızda solumuzda villalar var. Görüyorsunuz.